Dolardaki yükselişin önüne geçilmesi gerektiğini vurgulayan Selçuk Geçer, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesaplarının işe yaramadığını ifade etti. Yükselişlerin birçok etkenden kaynaklandığını ifade eden Geçer, bankalardaki döviz alım-satım arasındaki farkın da iki T L'ye ulaştığını söyledi. Bu yöntemi hemen hemen tüm bankaların kullandığını ifade eden Geçer, vatandaşların alım işlemlerinde iki Türk lirası fark ödemek durumunda kaldığını söyledi. Dövizdeki bu artışın farklı fiyatlanmanın nedeni olduğunu aktaran uzman isim, en büyük sebebin iktidar temsilcilerinin vaatleri olduğunu vurguladı. Görülen bu durumun ikinci nedeni olarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasasının boş olması gerekçesini öne süren Selçuk Geçer, Türkiye'de devalüasyon tehlikesi olduğunu aktardı. Korkunç bir döviz sıkışmışlığı var, diyen Selçuk Geçer, piyasalar hakkında korkunç uyarılarda bulundu. Döviz ihtiyacının bir türlü karşılanamadığını ifade eden Geçer, yurtdışından uzun vadeli borç bulunamadığının altını çizdi. Maliyetlerin yükseldiğini aktaran Geçer, Türkiye'de hem risk priminin arttığını hem de kredi puanlarının çok düştüğünü dile getirdi. Yabancı kaynakların Türkiye'ye borç vermek istemediğini ifade eden Geçer, dövizde ciddi sorunların ortaya çıktığını söyledi. Selçuk Geçer, kısa vadeli borçlarımız her ay artmaya, rekor kırmaya devam ediyor. Öbür taraftan dış ticaret ve cari açığımız kontrolden çıkmış durumda. Bu ciddi bir ödemeler dengesizliğine işaret ediyor, dedi. Dolar yükselecek mi, düşecek mi sorusuna yanıt veren ünlü ekonomist, beklediği yeni seviyeyi açıkladı. Dolarda yükseliş trendinin devam edeceğini belirten Geçer, şunları söyledi: şu anki endişemiz şu, dolar kuru kara borsaya düşebilir ve bu makaslar daha da açılabilir. Bu da önümüzdeki dönemde makroekonomik sıkıntılar hele hele bu kara borsa ortamı nedeniyle kaçınılmaz bir devalüasyon işaret edebilir. İyi ihtimal otuz beş kırk lira, kötü ihtimal kontrolden çıkıp aynı beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte olduğu gibi katlanarak artabilir. Altında ve dolarda hızlı yükseliş devam ederken yatırımcılar ise büyük panik yaparak ellerindeki altın ve doları çıkarmaya yöneliyor. Bir yandan da altın alıp almamak konusunda tereddütler sürüyor. Yatırımcılara uyarı ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den geldi. Altın ve doların çok daha fazla yükseleceğini belirten Selçuk Geçer gün verdi. Altına yatırım yapmak isteyenlerin üç günü olduğunu belirten Selçuk Geçer, büyük kıyamet kopmadan önce mutlaka yatırımların yapılması gerektiğine dikkat çekti. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer yeni altın ve dolar tahminlerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in Nisan ayında faiz kararı açıklamadığını ancak Mayıs ayının ilk haftasında açıklamanın geleceğini belirten Selçuk Geçer, yirmi beş baz puanlık faiz artışı beklediğini dile getirdi.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz açıklamasının altın ve doları da yakından ilgilendirdiğini belirten ekonomist, ifadeleri kullandı. Altının yükselişi için yıllardır değişmeyen, her dönem başarı ile hesaplanabilecek iki faktör bulunuyor. Bunlardan birincisi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D tarafından faizlerin yükseltilmeyeceğine yönelik piyasalara net bir mesaj verilmesi. Geçtiğimiz ay itibariyle paylaşılan son ekonomik veriler ve yirmi bir yirmi iki Mart tarihinde yapılan F E D toplantısının tutanakları açıkça belirtiyor ki, Mayıs ya da Haziran itibariyle faiz artırımlarına son verilecek. Geçtiğimiz aylarda herkesin beklentisi, en iyimser ihtimalle Haziran aylarında son kez yirmi beş baz puanlık bir artış yapılacağı, sonrasındaysa gelecek verilere göre beklemeye geçileceğiydi ancak alınan sert önlemler ile Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi, beklenenden daha erken soğutulmuş durumda. Bu yüzden şu anda görünen o ki, F E D son olarak Mayıs ayında bir yirmi beş baz puanlık artış yapacaktır. Ekonomist Selçuk Geçer Türkiye'nin seçim atmosferinde olduğunu da belirterek altın ve doların asıl patlamasının seçimden sonra olacağını söyledi. Altına yatırım yapmak ve altın borcunu ödemek isteyenler için şu anda tam zamanı olduğunu belirten Selçuk Geçer, Haziran ayından itibaren rakamların çok yüksek seviyeye ulaşacağını dile getirdi. Gram altında bin beş yüz Türk Lirası seviyelerinin yakın olduğunun altını çizen ekonomist, dolar için ise yirmi beş Türk Lirası seviyesini işaret etti. Yüksek döviz kurunun önüne geçmek için çıkartılan, kur korumalı Türk Lirası vadeli mevduat hesapları derde derman olmadı. Bu hesaplarda biriken paralar yükselmesine rağmen döviz kurunda da yükseliş sürüyor. Ancak döviz kurundaki kaygı verici durum sadece artıştan ibaret değil. Son zamanlarda bankalarda döviz alıma satımı arasındaki fark iki lirayı buldu. Yani bankalar vatandaştan döviz alırken, T L'ye çevirirken resmi kuru baz alıyor. Fakat aynı bankalar vatandaşa dövizi çok yüksekten satıyor. Banka ismi zikretmeden ifade etmek gerekirse, bir kamu bankası on dokuz kırktan dolar alıyor ama satarken yirmi elli ikiden veriyor. Bu hemen hemen bütün bankalar tarafından yapılıyor. Yaklaşık iki lira fark ödemek istemeyen ve serbest piyasanın yolunu tutan vatandaşlar orada da farklı uygulamalarla karşılaşıyor. Vatandaş artık çoklu döviz fiyatıyla karşı karşıya. Üstelik alırken pahalıya, satarken ucuza bozdurmak zorunda kalıyor. Aslında dövizdeki bu artışın ve farklı fiyatlamanın birçok nedeni bulunuyor. En büyük sebebi artık iktidar temsilcilerinin vaatlerine inanılmaması. İkinci nedense Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasasının boş olması gösteriliyor. Dolar kurunda görülen yükselişin önüne geçmek için önlem alınması gerektiğini ifade eden Selçuk Geçer, kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesaplarının işe yaramadığını söyledi.
Döviz kurunda kaygı verici durumun sadece artıştan ibaret olmadığını aktaran uzman isim, bankalardaki döviz alım-satım arasındaki farkın da iki T L'ye ulaştığını aktardı. Bankaların vatandaştan döviz alma işlemlerinde resmi kurun baz alındığını dile getiren Geçer, aynı bankaların döviz satışını yüksekten yaptığına değindi. Bir bankanın on dokuz kırk'tan alım yaptığını ifade eden Geçer, satarken yirmi elli iki'den satış yaptığını aktardı. İşte bu yöntemin hemen hemen bütün bankalar tarafından yapıldığını aktaran Geçer, vatandaşların alım işlemlerinde iki Türk lirası fark ödemek durumunda kaldığını söyledi. Bu nedenle serbest piyasaya yönelen vatandaşların farklı yöntemlerle karşılaştığını aktar Geçer, çoklu döviz fiyatının görüldüğünü söyledi. Dövizdeki bu artışın farklı fiyatlanmanın nedeni olduğunu aktaran uzman isim, en büyük sebebin iktidar temsilcilerinin vaatleri olduğunu vurguladı. Görülen bu durumun ikinci nedeni olarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasasının boş olması gerekçesine öne süren Selçuk Geçer, Türkiye'de devalüasyon tehlikesi olduğunu aktardı. Piyasalar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulunan Selçuk Geçer, korkunç bir döviz sıkışmışlığı var, ifadelerini dile getirdi. Dövize duyulan ihtiyacın bir türlü karşılanamadığını ifade eden uzman isim, yurt dışından uzun vadeli borç bulunamadığının altını çizdi. Maliyetlerin yükseldiğini aktaran Geçer, Türkiye'de hem risk priminin arttığını hem de kredi puanlarının çok düştüğünü dile getirdi. Yabancı kuruluşların Türkiye'ye borç vermek istemediğini belir Geçer, beraberinde dövizde ciddi sıkıntıların ortaya çıktığını aktardı. Selçuk Geçer, kısa vadeli borçlarımız her ay artmaya, rekor kırmaya devam ediyor. Öbür taraftan dış ticaret ve cari açığımız kontrolden çıkmış durumda. Bu ciddi bir ödemeler dengesizliğine işaret ediyor, dedi. Piyasada farklı fiyatlar görülüyor. Finans sektöründe krediyi döndürmek anlamında büyük problemlerin olduğunu söyleyen Geçer, kur korumalı mevduatın durumu durdurmuş gibi görünse de ciddi bir maliyet etkisi oluşturduğunu aktardı. Makroekonomik sıkıntıların yanı sıra uluslararası gelişmelerin de duruma eklendiğini ifade eden uzman isim Türkiye'deki döviz sıkışıklığının devam ettiğinin altını çizdi. Türk tarafından açıklanan veriler kapsamında doların yirmi dört ile yirmi beş Türk lirası civarında olması gerektiğini aktaran Geçer, gerçek enflasyon üzerinde değerlendirdiğimizde doların otuz beş kırk lira aralığında olması gerekiyor. Ya da maliyetler içerisindeki enflasyona bakıldığında yine doların kırk lira üzerinde olması şart, ifadelerini kullandı. Şirketlerin açıkları kapatmak amacıyla dövize yöneldiğini söyleyen uzman isim, M B rezervlerini doldurmak için kapalı çarşıya akın edildiğini aktardı. Bu nedenle fiyat farklarının oluştuğunu belirten Geçer, bu durumun yaşanacağını aylar öncesinden söylediğini işaret etti. Şu anki endişenin dolar kurunun kara borsaya düşmesi olduğunu dile getiren uzman isim, makas aralığının açılabileceğine değindi.
Dolar kuru hakkında açıklamalarına devam eden Selçuk Geçer, şu ifadelerle konuşmalarını sonlandırıldı: şu anki endişemiz şu, dolar kuru kara borsaya düşebilir ve bu makaslar daha da açılabilir. Bu da önümüzdeki dönemde makroekonomik sıkıntılar, hele hele bu kara borsa ortamı nedeniyle kaçınılmaz bir devalüasyon işaret edebilir. İyi ihtimal otuz beş kırk lira, kötü ihtimal kontrolden çıkıp aynı beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte olduğu gibi katlanarak artabilir.